Nedir? Döllenmiş yumurtanın rahim dışında herhangi bir yere tutunması dış gebelik veya ektopik gebelik olarak adlandırılır. Dış gebelik normal ve sağlıklı bir gebelik olmadığından anne sağlığı üzerinde hayati riskler oluşturur. Gebeliklerin %1'inde karşımıza çıkar. Nadir gibi olsa da mutlaka dikkate alınması gereken bir durumdur. Erken tespit edilmesi gerekir. Bunun için de sürekli olarak doktor kontrolü şarttır. Aksi takdirde üreme yeteneğinin kaybına, hatta ölümle bile sonuçlanabilir. Bunun için erkenden tespit edilip sonlandırılması gerekmektedir. Bazı belirtileri vardır. Vajinal lekelenme ve kanamalar, bıçak saplanması benzeri keskin ağrılar, karnın tek bir tarafında meydana gelen şiddetli ağrı, sindirim sisteminin çalışma düzeninde bozukluklar, kilo kaybı, baş dönmesi, bayılma ve rektal basınç en yaygın belirtileridir.